Evden çıkış anımız. Saat altı. Güneş daha doğmadı. Görüntümüz çok güzel. Olduğu kadar. Bakalım ne vereceğiz. Evet, bizim fırına geldik. Çayımızı içiyoruz günlük. Her gün bir tane geçerken çay alıyorum. Somuna başlamamışlar herhalde daha. Ustam da çalışıyor. Ökkeş abim de bıraktı burayı. Yeni abim satın aldı herhalde. Olduğu kadar bakalım ne vereceğiz ne edeceğiz bilmiyorum. Daha başlangıçta yapmadık tabi. Bana afiyet olsun. Memleketten başka bir kesit. Ali abi mekanı açmış, hala uyukluyor. Hüseyin de köylere gider. Yolun açık olsun. Aşağıdaki de Tolga abiydi herhalde. Kuru yemişçinin önünde bekliyor açılsın diye herhalde. Daha vakti var ama. kırk beş dakikası var. Ayhan da kalkmış. Şahinlerin ekmeğini bıraktı. Ve geliyor. Hakikaten Tolga abimmiş. Ben almaya geliyor. Sabahın köründe Kaynarpınar'a getirdim Tolga abimi. Selamun aleyküm. Memleketimin güzel insanları. Günaydın. Kaynarpınar'a geldim Tolga abimle beraber. Bugün ne yaparız ne ederiz? Aklımda ufak tefek şeyler var aslında ama. Ee, burada dal turşusu yapıyorlar. Onları çekmeye gelebilirim. Ee, buğday yaşıyorlar bulgurluk için. Onları çekeceğim. Kocaoğlan'ın işleri var. Ee, bir con geldi işte. Oradan kareler vereceğim. Bakalım olduğu kadar. Her şey güzel olacak ama. Bakmasını görmesini bilene. Hüzün diyor ağır gelir yüreğine. Ama en güzel duayı ettirir sahibine. En güzel dualarla buluşmak dileğiyle varlığınız daim olsun. Baktığınız yer aydınlık olsun. İyi seyirler. Abimizin yanına geldik. Yılmaz Güney. Ve diyor ne de haklıymış meğer.
Tamam mı? Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim ilkbaharı yazı. Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar.
Buralarda gelin niye harcıyorsun? Sen yoksan eğer, neyleyim ilkbaharı yazı, ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Neyleyim ilkbaharı, neyleyim yazı.
Yılmaz abim, işin gücün rast gelsin abim. Tuttuğun altın olsun. Elindeki bardak da altın olur inşallah.
Ben altın olayım, ne uğrayacağım bardağı.
Sen de altın ol. Yılmaz Güney abim.
Ben abi çek tamam. Ben çekmiyorum. Ev boyanacakmış, param yok diyor, hayrıma boyayacağım. Ne diyor?
Yok abim, arabayı satıyor, şeye düşmüş.
Hangi arabayı? Bu da yollama.
kırk beş T L'ye satacakmış Hüseyin hocam. Evi boyatamıyor. Öyle diyor vallahi, bilmiyorum. Sıkıntıya düşmüş. Sahibinden orijinal. Daha tüp takılmamış arabaya. kırk beş bin T L. Hüseyin Aktaş'a müracaat. Aracımız hakikaten güzel. Araba hakikaten çok güzel. Kaynarpınar'a geldik hocamla. Bu işte bir iş var ama bilmiyorum, kırk beş bin T L dedi ama benim param yok, alırım da. Paranın olduğunu düşünsün. Hoş gördük. Hayırlı olsun. Kolay, kolay gelsin abi.
Abi.
Hoş gördük abim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun ayrıyeten.
Teşekkürler, teşekkürler.
Herkes bu fiyat alınır mı falan diyor da bura çok güzel paralar kazanacak.
İnşallah.
Temennimiz o tabi.
Amacımız hizmet etmek.
O da başka bir türü. Kolay gelsin, tekrar hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Renault kırk beş lira. Hocam oturuyor. Çayımız geldi. Görüntü çok hoş ama pezik bugün yapmıyorlarmış. Dal turşusunu. Ee, bizim işimiz pazartesiye kaldı. Buradan vereceklerimiz bu kadar. Tabi olduğu kadar. Ha, ustam da buradaymış. Ustam.
Hoş geldin devrimim.
Hoş gördük. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Canını yerim senin.
Vallahi ben sabah geldim, bu ikinci gelişim abim. Burada olduğunu da bilmiyordum.
Hoş geldin.
Video yok olmazsam olmazdı.
Öğrendin. Bu vesileyle öğrendin.
Evet abi, kolay gelsin. Ben kaçar ustam.
Allah razı olsun. İşin gücün rast gelsin devrimim. Sağ olasın.
Oralarda ha devrim. Günlük iki çeşitli çorbamız var devrim.
Kolay gelsin abim.
Allah razı olsun.
İki çeşit de çorbamız varmış.
Günlük he, sabahları sabahları kahvaltı ve çorba çeşitlerimiz var.
Mercimek ve paça.
Günde iki çeşit çorbamız var.
Evet, gelenlere afiyet bal şeker olsun. Ben kaçar abim. Hüseyin hocam durmuyor.
Teşekkür ettim. Sağ olun. Sağ olun.
Renault satacağız abim kırk beş T L'ye.
Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin ustam.
Senin de.
Evet, koca olan çalışır. Koca olanla çalışılır. Yaşar da çalışır.
Çalışı şey yapayım mı, açayım mı? Yoktur, çalıştırayım. Kompresör boş abi.
Koca olanın yanına gidiyoruz. Yürüyerek zor oluyor ama bakalım. Sanayi kalabalık gibi bugün. Gıdıklı video çeker abim, kolay gelsin. Koca olanı kapının oraya getirdik ama aküsü bitmiş. Rezilliğin bini bin paraydı. Akü buldum. Çalıştırmadı, boş aküymüş. İkinci aküyü yirmi dört yaptık. Çat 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 etti. Ama hakikaten çaresizlik çok kötü bir şey. Hakikaten kötü. Ön takım gitmiş. Zaten burçları yemiş görüyorsunuz. Arka taraftaki burç da yemiş yani. Teker tutan yer. Bakalım hayırlısı. Yaptıracağız bir şekilde. Koca olanım benim. Han diyor ya, al yazmalım selvi boylum. Bu da koca olanım benim. Her şey ama hakikaten çok güzel olacak. Ben inanıyorum. Evet, koca olanı bıraktık. Moralim biraz yerine geldi. Hakikaten çok kötüydüm. Olduğu kadar bakalım. Saat bu sırada on ikiye geliyor. Koca olan. Burada. Kolay gelsin Yusuf abim. Bu da Yusuf abim. Yeni mekanı. Evcili Veli'nin evinde oturuyor. Olduğu kadar. Evet, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu videoyu büyük ihtimal yarın sabah yükleyeceğim gene. Günlerden cumartesi saat on iki. Öyle bir dünyadayız ki edepsiz edepliği bastırır, haksız da haklıyı astırır. Varlığınız daim olsun. İyi seyirler. Gıdıklı'ya abone olursak da sevinirim.
Evet. Evden çıktım, Aynur Hanım aradı. Yemeğe gel dedi. Yemeklerimiz hakikaten güzel. Bugün de böyle. Bakalım. Biraz sıkıntımız var ya, düzelecek her şey. Her şey hakikaten çok güzel olacak. Herkes umduğuyla. Savaş abimi yakaladım. Dilkelli'nin oğlu. Yalnız güzel olan ne biliyor musunuz? Bu da Dilkelli'nin oğlu.
Yani diyorsun ki
Barış, Savaş, bir de kurtuluşları var. O yok ama şu an burada. Olduğu kadar. Bu da böyle.